Evet dostlarım, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım, niye biliyor musunuz? Çünkü dostlarım çok tanıdık bildiğiniz bir yere geldim bakın. Biliyorsunuzdur belki, bilmeyenleriniz de vardı dostlarım. Bundan bir hafta önce vesaire Ferit beni trolledi, biliyorsunuz dostlarım Ferited. Ferit'in ben dostlarım yapı kapışmasına gittim ve adam beni trolledi dostlarım. Benim olduğum yapı kapışması yarışmasında hile yaptı. Ekranda o videoyu görüyorsunuz. Yani kalktı hile yaptı dostlarım ve ben de ona dedim ki senden intikam alacağım dedim. İntikam soğuk yenen bir yemektir dedim. Ferited dostlarım buna inanmadı ama biz inandık. Biz intikam alacağımıza inandık ve şu anda bakın sizlere bir sürprizim var. Şu anda Ferit'in köyüne geldim. Bugün dostlarım Ferit'in evinde gizlice bir gece geçirmeye çalışacağız. Yani şu anda bakın envanterimde hiçbir şey yok, görmüş olduğunuz gibi. Envanterimde hiçbir şey yok. Hiçbir itemim yok vesaire. Bakın şu anda köye vardım. Şu anda Ferit'in köyündeyim. Ama merak etmeyin dostlarım. Bir söz vardır bilirsiniz. Denizde kum, Boralo'da dostlarım troll bitmez. Bak ben size bunu söyleyeyim bakın. Şu anda buradan Ferit'in köyünü görüyorsunuz. Bakın şu anda Ferited taşınmış bu arada. Yeni bir köye gelmiş. Normalde Ferit'in köyü daha farklıydı. Şu anda dostlarım böyle bir köye taşınmış ve bakın bu köyü bulduk ve bu köye geldik. Bu videoda dostlarım Ferit'i trolleyeceğim. Bakın manyak bir video olacak. Hala video like bırakmadıysan hemen video like bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsun. Bu videoyu sizlerden bakın rekor like bekliyorum. yirmi bin beğeni bekliyorum. Eğer yirmi bin beğeni gelirse bu tarz trollerin devamı gelecek ve tabii ki de abone de olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız görmüş olduğunuz gibi bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkıyor. Şimdi bakın dostlarım, bugün planım dediğim gibi Ferit'in evinde, Ferit'in evinde küçülerek bir gece geçireceğim. Yani küçüleceğim dostlarım, minicik olacağım ve evin içinde Ferit'i ve ailesini trolleyeceğim. Farklı farklı troll eşyalarımız olacak. Şimdi bu troll eşyalarını spamlamam lazım. Etrafta da birilerinin olmaması gerekiyor dostlarım. Yani şu anda bakın buralar temiz. Burada böyle garip garip yapılar var. Tam olarak burası ne bilmiyorum. Böyle burada bakın hatta bir tünel var dostlarım. Burada bir tünel var ve bu tünel bakın direkt şehre çıkıyor. Yani bu tünelden girmeyeceğim ben. Benim dostlarım buraya geldiğimi görürse köydeki birisi ya da ne bileyim Tarık görürse, Örümcek kız görürse ya da başka birisi görürse, Abbas falan görürse sıkıntı olur. Direkt Ferit'e haber verirler. Problem olabilir. O yüzden benim burada olduğumu anlamamaları gerekiyor. Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağım. Şimdi benim özel tuşuma basmam lazım. Bir basayım bakayım. Tamam, şimdi el hareketi yapacağım dostlarım. Özel güç tuşuma basıyorum şu anda. Önüme bir sandık düşmesi gerekiyor. Tamam, düştü. Bu sandıkta troll eşyalarım var dostlarım. Şimdi bakın sandığımda sizlere ne var onu göstereceğim dostlarım. Sandığımda birbirinden değişik, birbirinden farklı troll eşyalarım var. Hemen hızlıca sizlere bunları bir saymak istiyorum ama bakın burada bir item var ki bu itemi duyduğunuzda diyeceksiniz ki oha abi bunu nasıl yaptın diyeceksiniz. Bugün öyle garip troll eşyalarımız var. Bakın dostlarım burada böyle osuruk oyuncağı var. Bu osuruk oyuncağına sağ tıklayınca osuruk sesi çıkıyor. Bunu evdeyken falan, evindeyken Ferit'in gizli bir şekilde kullanırız. Dostlarım burada boyutumu büyütebildiğim, küçültebildiğim e, itemlerim var. Mesela buna tıklayınca boyum normale dönüyor. Buna tıklayınca küçülüyorum, minicik oluyorum. Evde bu şekilde gizleneceğiz. Dostlarım bu da şey, küçükken böyle blok kırabilmem için, yani küçük boyuttayken blok kırmam için, böyle küçük küçük bloklar kırabilmem için gerekli bir eşya. Hatta bakın onu da size göstereyim. Dostlarım mesela bakın küçüldüm mesela, böyle küçülüyorum. Bakın bunları direktman bu şekilde kırabiliyorum. Bu bu işe yarıyor bu e, itemde. Onun dışında dostlarım burada bakın güvenlik kameraları var ama bunlar görünmez güvenlik kameraları. Yani Ferit'in evini izleyeceğim. Evde neler oluyor bunlara bakacağız ve bunlara güvenlik kamerasından bakacağız. Ama güvenlik kameralarını ben duvara koyduğumda gözükmeyecek. Çünkü dostlarım güvenlik kameralarının dokusunu oyundan sildik. Yani biz dostlarım öyle hazırlıksız trole gelmeyiz Ferited gibi. Biz hazırlıklarımızı yapıp geliriz. Her zaman hazırlığımız yanımızdadır yani. Dostlarım burada kameraları izleyeceğim ekran var. Bakın burada Mine Turtle var. Bu dostlarım şöyle bir item. Bunu buraya koyuyorsunuz. Eğer birisi bunun üstüne basarsa dostlarım patlıyor bu. Bu da güzel bir eşya. Bunu da bir şimdi buradan alalım.
Tamam, aldım. Onun dışında bakın burada dostlarım biliyorsunuz ki son videolarımızda Bobby'nin bir silahı vardı. Bu silahı dostlarım sol tıklayıp ateş ettiğiniz zaman kime ateş ederseniz edin dostlarım onu toprak yapabiliyorsunuz. Toprağa dönüştürüyorsunuz. Bu o silah. Bobby'den bunu ödünç aldım. Ama daha bitmedi dostlarım. Troll eşyalarımız daha bitmedi. Daha neler var bakın. Burada dostlarım herkesin artık bildiği Stone Converter silahımız var. Bakın bu Stone Converter da şu işe yarıyor biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeceğim. Mesela ben Ferit'i gördüm. Ferit'e bu silahla vurursam dostlarım onu taş yapıyorum. Taş yaptıktan sonra kırıp envanterime de alabiliyorum. Bu işe yarıyor. Güzel bir silah. Onun dışında dostlarım burada görünmezlik iksirlerimiz var. Acil bir durumda kalırsak mesela Ferit'in evindeyiz dostlarım. Ferit bizi fark etti ya da Tarık bizi fark etti ya da Örümcek Kız bizi fark etti. Direktman bu görünmezlik iksirini içip dostlarım gizlenebiliriz. Bakın burada radyasyon iksirlerimiz var. Bu radyasyon iksirleri de aşırı enteresan bir şey. Mesela diyelim dostlarım Ferit'e de ben bu iksiri attım bakın radyasyon iksirini. Direkt tipini bozabiliyorum onun. Yani Ferit'e bu iksiri atarsam, Tarık'a da bu iksiri atarsam dostlarım direkt tipleri bozuluyor. Radyasyon ışınına uğruyorlar ve dostlarım tipleri bozuluyor. Aşırı enteresan bir görüntü ortaya çıkıyor. Burada patlayan topraklarımız var. Eğer bu toprağı yere koyarsam ve bu toprağın üzerine birisi basarsa bu toprak patlıyor dostlarım ve bakın en manyak item. Bu item üzerine çok çalıştık. En manyak item dostlarım bakın. Bu videomuzdaki en manyak item bir sandık. Bu sandık dostlarım dışarıdan normal bir sandık gibi gözüküyor ama aslında hiç öyle değil. Bu sandığın içerisine dostlarım Bobby on beş kırk beş efsanesini koyduk. Can dostum Bobby şu anda bu sandığın içinde bekliyor. Geçen bölüm dostlarım yapı kapışmasında yani Ferit bizi trollerken Bobby ile beni de trollemişti ve o yüzden de Bobby'yi de bu trollün içine kattım. Dostlarım Bobby şu anda bu sandığın içine bekliyor. Ve ben dostlarım bu sandığı ya Ferit'in bahçesine ya da Ferit'in evinin içine koyacağım. Ferited bu sandığı açtığında sandıktan Bobby on beş kırk beş çıkacak ve bakalım o zaman Ferit Bey ne hissedecek, nasıl nasıl hissedecek, ne yapacak dostlarım, çok merak ediyorum. Bakın bu video bomba like bekliyorum daha fazla Ferited troll için. Bomba like bekliyorum, yapıştırın like'ları. Şimdi direktman tüm troll eşyalarımızı aldık dostlarım. Görünmezlik iksirimizi bir içelim çünkü köye girmem için dostlarım bu şekilde köye girmek istemiyorum. Direkt görünmezlik iksirimi basacağım ve bu şekilde köye gireceğim. Sakinim şu anda bakın direktman. Amacım şu anda dostlarım Ferit'in yeni evine gitmek. Yeni evine bir girip hayırlı olsun diyelim dostlarım. Adam yeni eve taşınmış, yeni köye taşınmış. Bildiğim kadarıyla bakın dostlarım şurası Tarık'ın evi olması lazım. Sağdaki televizyon evi Tarık'ın evi olması gerekiyor. Dostlarım bu Ferit'in evi olması gerekiyor. Bakın örümcek kız orada. Örümcek kız evde bakın, örümcek kız evde. Örümcek kız dostlarım ne yapsın yine herhalde yemek yapıyor kadıncağız. Bütün gün dostlarım Ferit örümcek çocuğa yemek yapıyor kadın. Ne yapsın bakın orada bir şeyler yapıyor. Tamamdır bakın. Burası Fe- dostlarım Ferit'in yeni evi. Burası Tarık'ın evi. Şurada Abbas'ın evi olması lazım. Yorumlara yazın. Tam hatırlamıyorum ben. Ee, bizim amacımız dostlarım direktman Ferit'in evine girmek. Biz orada bir gece geçireceğiz. Yani ben direktman Ferit'in evinde bir gece geçirmeye çalışacağım. Şu an Ferited nerede bilmiyorum. Nasıl bir yerde bilmiyorum. Köyde köylüler var. Şu anda Ferit'i göremedik. Tarık'ı da göremedik. Diğerlerini de göremedik. Tarık orada dostlarım, Tarık kendi evinde. Tamam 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 Tarık kendi evinde. Tarık televizyon mu izliyor yine? Allah seni kahretsin Tarık. Bir gün televizyon izleme artık ya. Oğlum televizyon izlemekten beynin sulandı Tarık. Artık şu televizyonu bıraksan mı artık ya? Dostlarım yine televizyona bakıyor. Tam Tarık evinde. Örümcek kız da burada. Bakın örümcek kız da evde. E peki Ferited nerede abi? Biz Ferited'i trollemeye geldik. Tam sakince partikül çıkarmadan dostlarım gizli bir şekilde görünmezim şu anda. Beni kimse göremiyor. Direktman Ferit'in evine giriş yapacağım. Hızlı bir şekilde bak etrafta köylüler görüyorum. Acaba Ferited nereye gitti dostlarım? Teorilerinizi yorumlara yazın. Sizce nereye gitmiş olabilir? İnanın bilmiyorum yani. Biz tam sakin bir şekilde eve girelim dostlarım. Kimse görmeden direktman bakın. Ulan örümcek...
Örümcek çocuk. Dostlarım örümcek Ferit'in çocuğu çıktı.
Dikkat et oğlum, geç kalma.
Aa, konuşuyor. Dostlarım örümcek kız konuşuyor. Dikkat et oğlum geç kalma yazdı. Tamam örümcek çocuk bir yere gitti. Nereye gitti bilmiyorum dostlarım. Örümcek kız örümcek çocuğa dikkat et oğlum geç kalma dedi. Örümcek çocuk bir yere gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Tamam tamam örümcek çocuk evden çıktı dostlarım. Şu an sadece evde örümcek kız var. Ferit yok herhalde evde de dostlarım, üst katta falandır bilmiyorum. Oğlum bunlar hala konuşabiliyor lan, çıldıracağım şimdi. Bir dakika tamam. Tamam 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 tamam. Direkt eve giriyorum. Şu anda dostlarım kapıyı açmak zorundayım, yoksa başka şekilde eve giremem. Risk de almak istemiyorum. Biraz da dostlarım böyle eve birisinin girdiğini, gizemli birisinin kapıyı açtığını görsünler istiyorum. Öyle, o yüzden şimdi direkt ben kapıyı açacağım ve içeriye gireceğim. Bakalım örümcek kız korkacak mı dostlarım? Hazır mısınız? Ben çok hazırım. üç, iki, bir. Girdim. Dostlarım girdim girdim girdim. Kaç kaç şuraya gir şuraya gir. Aa dostlarım bağırıyor, bakın bağırıyor. <laughs> Bağırdı kork dostlarım, korktu örümcek kız korktu. Böyle korkarsın işte. İşte böyle korkarsın. İmdat imdat dersin kaçarsın. Tamam dostlarım kaçtı. Harika. Abi direkt küçül. Direkt küçül küçül dostlarım. Şu anda bakın boyumu küçülttüm. Şu anda boyumu küçülttüm. Direkt ben şu masanın altına bir saklanacağım. Direkt masanın altına bir saklanacağım. Şuraya bir gir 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 gir. Şuraya bir saklanalım dostlarım. Direkt ben şuraya bir saklanalım, kimse beni görmesin. Tamamdır. Şu anda evin içindeyiz dostlarım ama örümcek kız şu anda bir şeylerin olduğunu anladı bakın. İmdat falan dedi. Yani kapı direkt kendi kendine açıldığı için korktu herhalde büyük ihtimalle. Yani ben de olsam ben de korkardım dostlarım yani. Korkulacak bir şey çünkü bu. Dostlarım şu Feride'nin yeni evine baksanıza, bayağı kendi kafasından ev yapmış. Bakın içi falan da güzel.
Ne oluyor? Kim var burada?
Tarık. Tarık konuşuyor. Dostlarım Tarık konuştu. Ne oluyor kim bir şey dostlarım ne oluyor kim var falan dedi. Bir dakika Tarık Tarık geliyor. Tarık kesin örümcek kız dostlarım Tarık. Evet Tarık geldi. Tarık geldi. Sakiniz, bizi göremez dostlarım, bizi göremez. Tamam Tarık geldi. Herhalde örümcek kız direkt Tarık'a koştu dostlarım. Evde biri var diye. Bakın şu an eve bakıyor dostlarım Tarık. Yüksek ihtimalle evet örümcek kız direkt gitti Tarık'a söyledi. Bakın Tarık ne oluyor kim var burada deyip bir anda eve girdi. Elinde taş kılıçla. Ulan Tarık, ulan Tarık, taş kılıçla beni yenebileceğini mi düşünüyorsun Tarık? Ulan BoraLo evinde lan nasıl yeneceksin beni? Ben efsanelerle kız savaşıyorum. Tarık sen manyak mısın? Yukarıya çıktı dostlarım, yukarıya bakacak herhalde. Örümcek kız büyük ihtimalle direkt ben korktu dostlarım, direkt Tarık'a gitti yetiştirdi. Tarık evde biri var diye. Büyük ihtimalle o yüzden de Tarık eve geldi bakmaya. Yukarıya çıktı şu an, yukarıya bakıyor. Dostlarım Tarık bir gitsin de. Yani daha...
Gel gel içeriye gel. Evde kimse yok.
Abi bir dakika konuşuyor yine. Aa dostlarım örümcek kız içeriye çağırıyor. Bir dakika örümcek kız içeriye çağırıyor. Bakın dinleyin.
Biri vardı Tarık. Kapı kendi kendine açıldı. Birisi içeriye girdi.
Bakın dostlarım örümcek kızı duyuyor musunuz? Vardı kapı kendi kendine açıldı, içeriye biri girdi falan diyor. Aynen aynen örümcek kız aynen. Aynen.
Sen bence hayal görmüşsündür.
Aa dostlarım Tarık. Bak. Sen bence hayal görmüşsündür falan diyor. Aa bir dakika.
Ben televizyon izlemeye gidiyorum.
Dostlarım Tarık yine televizyon izlemeye gidecek büyük ihtimalle. Vallahi bak onu diyor. Aa dostlarım Tarık televizyon izlemeye gidiyor. Oğlum adamın işi gücü televizyon izlemek ya. Dostlarım Tarık'ın işi gücü televizyon izlemek. Yemin ediyorum Tarık'ın işi gücü televizyon izlemek. Allah dur, görünmezliğim bitti. Tam dostlarım beni göremez bu şekilde. Mümkün değil bakın şu an masanın ayağında saklanıyorum. Beni buradan hayatta göremez örümcek kız. Aa kapıyı kapattı. Örümcek kız evde kimse yok, sen bence hayal görmüşsündür. Dostlarım Tarık Tarık'ın dediği gibi. Bence örümcek kız hayal görmüştür yani. Hiç böyle şeyler düşünmesin. Örümcek kız sen yemek yapmaya devam et. Ferit'e de yemek yapmaya devam et dostlarım. Bize trollerimize devam edelim. Çok eğleniyorum şu an, manyak eğleniyorum. Şimdi bakın dostlarım trollere ufak ufak başlamanın yani doğru olduğunu düşünüyorum. Bakın şu anda envanterimde osuruk oyuncağı var, tamam mı? Ne yapacağım biliyor musunuz? Örümcek kız beni görmez inşallah. Bakın şöyle direkt ben biraz kaçacağım dostlarım. Şu saksının arkasına bir saklanayım bakayım. Saksının arkasına bir gideyim. Örümcek kız sen havuçları doğramaya devam et örümcek kızım benim. Bakın buraya geçtim dostlarım. Şimdi bakın bu iteme oyuncağa sağ tıkladığım zaman osuruk sesi çıkacak ve çok komik görüntüler ortaya çıkabilir. Şimdi bakın üç, iki, bir.
Dostlarım bakın korkuyor. Dur lan dur, korkma, osuruyorsun. Örümcek kız kendi popondan mı haberin yok? Dostlarım kaçtı vallahi, bir dakika dur, kaçtı. Tamam bakın örümcek kızı böyle sürekli korkutacağım korkutacağım ama şey Ferited niye yok onu anlamadım. Dostlarım ben Ferited'i trollemeye geldim. Bu örümcek kız trollü oldu yani. Ferited nerede inanın bilmiyorum, onu bulmamız lazım. Tarık geldi, örümcek kız burada ama diğerleri yok dostlarım yani. Abbas yok, örümcek çocuk bir yere gitti. E Ferited de yok. Bir dakika dostlarım, örümcek kız da yok, erkenden korktu ya. Osuruk sesinden de korkmazsın be kadın. Nerede bu? Dostlarım gitmiş galiba, bir dakika. E, görünmezlik iksirini ikinci iç. Attım dostlarım, boynu büyüt boynu büyüt. Tamamdır. Dostlarım güvenlik kameralarını koymanın tam sırası şu an. Bekleyin, şuraya bir güvenlik kamerası koyacağım. İlk kamerayı buraya koyalım. Bağladım. Gözüküyor mu? Tamam gösteriyor. Dostlarım bir de şuraya bir güvenlik kamerası koyacağım. Bunu da bağla. Bu gösteriyor mu? Tam dur gösteriyor. Dostlarım iki tane güvenlik kameramızı şu anda buraya koyduk bakın. Güvenlik kameralarımızı buraya koyduk. Harikayız, mükemmel. Şimdi direkt ben dostlarım evi biraz incelemek istiyorum. Belki Ferited uyuyordur, yukarıda falandır. Bilmiyoruz dostlarım, belki yukarıda falan olabilir. O yüzden bir odalara falan bakmak istiyorum. Tamam bu oda boş. Bu oda büyük ihtimalle örümcek kızın odasıdır diye tahmin ediyorum. Pembe yatak var çünkü. Bu odada kimse yok. Burası neresi? Tuvalet. Tamam dostlarım burası tuvalet. Ferited tuvalete duş da almıyor. Tam tuvalette bir şey de yok. Oğlum bu Ferited nerede dostlarım? Biz Ferited'i trollemeye geldik. Ferited ortada yok. Çıldıracağım şimdi. Burada mı? Lan burada da yok dostlarım. Bu ev ne kadar küçük ya. Bu Ferited niye bu eve taşınmış? Dostlarım iki metre kadar odada kalıyor. Burası büyük ihtimalle Ferit'in odası dostlarım. Bakın yatak kırmızı falan. Oda da kırmızı. Kırmızı halı var. Büyük ihtimalle yani siz daha iyi biliyorsunuzdur. Yorumlara yazın dostlarım. Büyük ihtimalle burası Ferit'in odası. Tamam o zaman şöyle yapalım bir dakika. Dostlarım size söylemiştim. Bu sandığın içinde Bobby on beş kırk beş var. Bakın bu sandığa sağ tıklarsanız direkt içinden Bobby çıkıyor. O zaman şöyle yapacağız. Dostlarım şu sandığı bir kıracağım bakalım. Bu sandık büyük ihtimalle Ferit'in sandığı. Direkt ben bu sandığı bir kıracağım. Kırdım. Lan içinden bir sürü item çıktı. Tamam bunları kırdım dostlarım. Buraya Bobby sandığını koydum bakın. Bu sandığı eğer sağ tıklayıp açacaksa, açarsa Ferit yani inşallah buraya gelir ve buraya bu sandığı açar. Evde yok şu an herif. Nerede bilmiyorum. Az önce örümcek kızı da korkuttuk. Yani şu an dostlarım işler bir tık karıştı. Eğer gelip bu sandığı açarsa dostlarım içinden Bobby çıkacak bu sandığın. Efsane olacak, mükemmel olacak. Lan bu ses ne? Dostlarım bir dakika, polis sesleri geliyor. Ne oluyor oğlum? Dostlarım bir dakika, polisler var. Lan örümcek kız polis çağırdı galiba. Polis siren sesi geliyor. Bir dakika ne oluyor? Onların polis. Dostlarım polis çağırmış örümcek kız. Allah belanı versin, polis çağırmış. Bakın dışarıda polisler var. Oğlum iki dakika lan evinde iki kapı açıldı, örümcek kız hemen polisi aramış dostlarım. Yani yapılması gerekeni yapmış aslında ama polis de içeri mi giriyor lan? <gasps> Dostlarım içeri girdiler. Stone Converter, tam sakiniz. Stone Converter silah. Direkt dostlarım onlara vuracağım, taş yapacağım. Direkt ben taş yapacağım. Bakın direkt çat çat diye taş yapacağım. Nerede bunlar? Yukarı gelsenize beyler. Kapı açıp kapatayım dostlarım, bekleyin. Direkt yukarı gelmeleri lazım. Aşağı inersen dikkat çekerim. Bak kapı açılıyor, gel. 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 Dostlarım taş yaptım. Tamam ikisinden taş yaptım. Onları artık envanterime alabilirim. Dostlarım ne kadar polis gelirse gelsin umurumda değil bakın. Direkt ben böyle taş yaparak tüm polislere dostlarım envanterime alabilirim. Tamam umarım kimse beni görmemiştir. Şu an görünmez iksirlerim de bitti bu arada. O bayağı sıkıntı dostlarım. Ee, o zaman şöyle yapalım. Bekleyin, hiç riske atmayalım kendimizi. Şöyle yapacağız. Kamera monitörü direkt ver dostlarım. Dışarıya koydum. Kameradan bir dışarıyı bir inceleyelim bakalım. Dışarıda kim var? Polise kim haber verdi? Ne oluyor? Ne bitiyor? Bir dışarıya bakmamız lazım. Tamam şu masanın üstüne çıktım dostlarım. Direkt ben kamera monitörümü açıyorum. Dörttü galiba. Evet. Aa, Ferit gelmiş. Dostlarım Ferit sonunda gelmiş. Oh be Ferit, neredeydin sabahtan beri? Çıldıracağım şimdi. Bakın dostlarım polis Ahmet abiyle konuşuyorlar. Bu adam Ahmet abi değil mi? Öyle bir şey değil miydi bu dostlarım? Yorumlara yazın. Bakın örümcek kız, Tarık, Ferit, Ahmet abi.
Herhalde örümcek kız dostlarım evde böyle garip garip şeyler olunca polisi aradı. Bakın şu anda Ferit de geldi dostlarım, olayları kızıştırıyoruz. Şu anda polis molis de geldi. İki polis taş yaptı ve envanterimi aldım. Şu anda bir şey konuşuyorlar, ne konuşuyorlar inanın bilmiyorum ama bakın çok eğlenceli olacak. Şu anda Ferited de geldi. Umarım dostlarım eve girerler, akşam olur, takılırlar evde ve ben onları öyle bir korkutacağım ki. Öyle bir korkutacağım ki kafa yiyecekler. Bakın bir şey konuşuyor şu an. Ferited de polis bir şey konuşuyor. Tam olarak ne konuşuyorlar anlamıyorum ama. Abi bir dakika dostlarım, polis gidiyor. Tamam, Ahmet abi gidiyor dostlarım. Ahmet abi gitti. Nereye gidiyor bilmiyorum ama gidiyor. Polis gitti tam. Şu anda polis herhalde gitti. Oğlum iki tane polis taş yaptım. Nereye gidiyorsun Ahmet abi? İki tane polisin izini taş yaptım. Ulan insan demez mi dostlarım, bunlar nasıl polis? Ay iki tane polis girdi eve, onları taş yaptım. E, polis evden çıkmadı hala. Adam nasıl olabilir böyle bir şey yani? O polisler hiç merak etmiyorlar mı? Çok enteresan. Vallahi enteresanlar dostlarım yani ben böyle bir polis hayatımda görmedim. İki tane polis az önce taş yaptım yani. Bakın Tarık'la şu an bir şey konuşuyorlar Ferit. Bir şey planlıyor olabilirler dostlarım. Belki de şu anda evde birilerinin olduğunu biliyorlar bir şekilde. Belki benim olduğumu da anlamışlardır. Bilmiyorum ama yani ben gözükmemeye çalışıyorum şu an. Evde kimse yok. Yani şu anda bak hepsi dışarıda. Örümcek çocuklar gitti dostlarım. Örümcek çocuk. Ferit'in çocuğu gitti. E, Tarık, Ferit şey burada. Örümcek kız burada. Ne konuşuyorlar oğlum bu kadar bunlar uzun? Ben anlamadım dostlarım. Bir şey konuşuyorlar da ne konuştuklarını anlamadım. İçeriye gelin. Baylar bayanlar içeriye gelin. Daha troll yeni başlıyor dostlarım. İçeriye gelmeleri lazım. Bir dakika, ellerine bir eşya aldılar. Ne aldılar lan öyle ellerine? Aa, eve dostlarım eve giriyorlar. Kamera değiştir. Ev, dostlarım eve girdiler bakın şu an evdeler. Tamam şu an evdeler. Şu an evin içindeler. Ellerindeki itemler ne lan öyle bunların? Dostlarım şu an bir şey yapıyorlar ama hiçbir şey anlamadım. Herhalde evde dedektör gibi bir şey mi lan o? Dostlarım yemin ediyorum galiba dedektör gibi bir şeye bakın. Galiba öyle bir şey. Bak full böyle dostlarım evde bir şey araştırıyorlar. Vallahi herhalde şu anda bakın evde bir şey araştırıyor olabilirler. Belki de şu anda Ferited dostlarım evde troll yapıldığını anladı. Ve büyük ihtimalle şu anda evde birinin olup olmadığını araştırıyor olabilirler. Vallahi bakın her yere bakıyorlar şu an, tamam. Dostlarım benim küçülmem lazım. Şu anda direkt beni fark edebilirler. Boyumu küçülttüm. Aa, ölüyordum lan, bir dakika dur. Dostlarım elime radyasyon iksirimi alacağım. Şu an görünmezlik iksirim bittiği için sıkıntıdayım dostlarım. O yüzden artık full küçük gezmemiz gerekecek. Bakın bu radyasyon iksirini dostlarım eğer buraya gelirlerse onlara fırlatacağım. Radyasyon iksiri şu işe yarıyor dediğim gibi. Bakın ben bu iksiri Ferit'e, Tarık'a atarsam dostlarım onların tipini bozuyorum. Böyle tipleri falan direkt bozuluyor. Aşırı güzel bir şey olacak. Ee, ama tabii buraya gelirlerse. Ben burada bekleyeceğim dostlarım. Eğer buraya geliyor gibi olurlarsa direkt ben bu radyasyon iksirini buradan fırlatırım. Aa bakın orada Ferited. Ulan Ferited. İntikam alacağımı sana söylemiştim Ferited. İntikamımı alacağımı söylemiştim sana. Gel bakalım, gel gel gel. Gel bakalım delikanlı gel. Dostlarım gelsin de ona bir gününü göstereyim bakın. Ferited'e bugün kabus yaşatacağım. Bu gece dostlarım uyku uyuyamayacak ya. Bu gece bakın yemin ediyorum dostlarım uyku bile uyuyamayacak. Ah konuşuyordur.
Hey evimdeki her kimsen seni bulacağım. Buraya izinsiz girmek neymiş göreceksin.
Dostlarım bak izinsiz girmek neymiş göreceksin falan diyor. Aynen aynen Ferited, kim görecek bunu sen göreceksin şimdi birazdan. Dostlarım yok neymiş de izinsiz evine girmeyi göreceksin falan filan diyor. Gel bakalım Ferited, gel gel. Gel de ağzına ekstra vurayım gel. Ne bekliyorsun oğlum, gelsene gel. Dostlarım Ferited'in şu an buraya gel gelmesi lazım. Bak hala bir şeyler oluyor. Az önce böyle bir konuştu, racon kesti. Yok dostlarım sen kimsen seni bulacağım falan filan. Gel bul oğlum o zaman Ferited. Hadi gel bul, burada bekliyorum lan, gel hadi gel. Gel. Dostlarım bu arada sunucuya sesli komut özelliği de kurdum. Yani şu an N tuşuna basarsam Ferited de benim sesimi duyabilir. Yani ben de istesem konuşabiliyorum. Ama şu anda konuşmayacağım, kim olduğumu belli etmemeye çalışacağım. Yani şu anda dostlarım ellerinde birisi olduğunu anladılar ama kimin olduğuyla alakalı bence bir fikirleri yok. Tarık zaten dostlarım ben Tarık'ı havada karada trollerim yani. Tarık'ın anlamasının imkanı yok. Tarık'ın anlamasının imkan ihtimali yok dostlarım ama Ferited bir tık zeki birisi. Anlayabilir ama beni anlayacağını düşünmüyorum dostlarım.
Bir dakika, ne oluyor orada? Lan bir dakika, blok kırdı. Kim o? Dostlarım örümcek kız odasındaki blok kırıldı. Bir dakika, yukarı yukarıya oradan çıkabilecek çıkabilir olabilirler, bilmiyorum. Evet dostlarım Ferited geliyor, kaç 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 Ferited geliyor, kaç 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 hayır dostlarım görecek beni, kaç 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 Bora kaç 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 Bora kaç kaç kaç. Dostlarım taktik yaptı bakın Ferited'i gördünüz mü, direkt taktik yaptı. Bir dakika şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, blokları dostlarım kırdım, girdim içeriye. Taktik yaptı direkt, görüyor musunuz bak dostlarım, direkt taktik yaptı bak direkt. Merdivenden çıkmıyor yukarıya, yani yukarıda birisinin olabileceğinden şüphelendi ve direkt bakın bak dostlarım buradan. Aa, geldi. Vallahi geldi. Bakın burayı da arıyor şu an dostlarım. Elindeki dedektörle burayı da arıyor. Acaba benim burada olduğumu anlar mı? Umarım anlamaz. Şuraya biraz daha gideyim. Değil mi? Dostlarım gitti, bir dakika. Gitti. Nereye gitti? Göremiyorum ki. Aa, konuşuyor bir dakika.
Burada kimse yok Tarık. Hırsız gitmiş.
Dostlarım hırsız gitmiş diyor. Bir dakika, hırsız gitti diyor. Tarık burada kimse yok, hırsız gitmiş diyor. Ta- Tarık konuşuyor.
Tamam kanka, ben hemen gidiyorum o zaman.
Tamam Tarık da gidiyor. Dostlarım Tarık eve gidiyormuş. Tamam Ferited dostlarım şu anda büyük ihtimalle hırsızı bulamadığını falan düşünüyor bakın. Dedi ki burada kimse yok Tarık, hırsız gitmiş dedi dostlarım. Yani büyük ihtimalle şu anda okey, şu anda güvendeyiz. Şu anda gayet güvendeyiz dostlarım. Bir dakika hızlı bir şekilde büyüyeceğim. Güvenlik kamerasını açmam lazım, bekleyin. Güvenlik kamerasını açmam lazım, bekleyin. Tamam açtım. Tamam Ferited dostlarım, Tarık gitmiş tamam. Şu anda sadece evde Ferited var. Örümcek kız da büyük ihtimalle şu anda yok. Tamam dostlarım bak şu anda Ferited dostlarım şüphelenmiyor. Direktman dedi ki Tarık'a ha, galiba hırsız gitmiş falan dedi. O yüzden dostlarım şu anda büyük ihtimalle e, şüphelenmiyorlar. Tehlikeyi atlattık. Tamam Ferited şu an burada. Direktman kameradan çıkayım, tekrar bir küçüleyim. Harika dostlarım, her şey şu an harika. Bir dakika dur, şuraya git, şuraya git, şuraya git, ölmeyelim. Tamam burada küçüldüm. Dostlarım troll son hızıyla devam ediyor. Şimdi bakın dostlarım şöyle bir şey düşünüyorum. Ferit de evdeyken bence şöyle bir şey yapalım. Bir dakika bir bakacağım. Şu anda Ferit evde. Şu an evden gideceğini pek düşünmüyorum. Bir daha bir kamera monitörü aç. Ne yapıyorlar şu an? Aa dostlarım evdeler, bir dakika. Aa örümcek kız örümcek çocuk da gelmiş dostlarım. Şu anda aile evdeler bakın. Tüm aile. Ferit'in karısı, Ferit'in oğlu şu anda evdeler bakın. Evdeler, bir şeyler konuşuyorlar. Abi istediğimiz görüntü bu işte dostlarım. Şu anda istediğimiz şey bu. Aynen oturun, ailecek televizyon izleyin. Evet çok güzel dostlarım, adamlardaki rahatlığa bakar mısınız ya? Adamların evine hırsız girdi dostlarım. BoraLo girdi evlere. Trollüyor şu an onları ve adamlar dostlarım umursamayıp televizyon izliyorlar ama umursamalarını sağlayacağız. Birazdan dostlarım trollerimizi fazlalaştıracağım ve ortalığı iyice karıştıracağım. Şu anda bakın televizyon izliyorlar. Takılsınlar, televizyon izlemeye devam etsinler. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım dostlarım. Bir dakika önce bir hemen bir küçülmem lazım tekrardan. Bir dostlarım direkt şeye gidelim. Osuruk oyuncağım değil mi burada? Biraz osuruk oyuncağıyla bakalım. Ferit e, ve örümcek çocuk da buradayken biraz ses çıkartacağım dostlarım. Bunu sadece örümcek kız varken yapmıştık. Ne tepki vereceklerini merak ediyorum. Bir şu merdiven başına gideceğim. Merdiven başına gittikten sonra örümcek e, örümcek diyorum pardon. Şu e, horoz sesi, horoz e, oyuncağım dostlarım sağ tıklayıp osuruk sesi çıkartacağım. Zart zort. Bakın şimdi izleyin. İzleyin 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 bak. <laughs> Dostlarım çok iyi. Bakın şu anda bu sesi duyuyor olmaları gerekiyor dostlarım. Hayvan gibi osuruk sesi çıkaracağım bakın.
Örümcek kız ne yedin sen böyle?
Ferit konuşuyor.
Amma da osurdun ha.
<laughs> Dostlarım duydunuz mu? Feride şey diyor, örümcek kız sen neydin amma osurdun diyor. Dostlarım örümcek kızın osurduğunu sanıyor. Çıldıracağım bir dakika. <laughs> Çok iyi çok iyi bir dakika çok iyi. Dostlarım örümcek kızın osurduğunu sandı. Duydunuz ne dedi bakın az önce aşağıda şey dedi. Amma osurdun falan dedi. Ne yedin sen böyle dedi. Örümcek kız fasulye yemiş, fasulye Ferited. Örümcek kuş, örümcek kız kuru fasulyeleri yemiş. Zart zor zart zor osuruyor. Vallahi bak böyle bu olay. Gerçekten dostlarım şu anda örümcek kız kokuttu ortalığı. Yeter örümcek kız, ne popo var mı sende, ne osurdun ya? Dostlarım bir dakika şu anda ne yapıyorlar mesela? Bir dakika böyle kamerayı açamıyorum, büyümem lazım. Bakacağım şu anda bakın ne yapıyorlar? Dostlarım televizyon izlemeye devam ediyorlar. Tamam sıkıntı yok. Şu an televizyon izlemeye devam ediyorlar. Osuruk demek ki Ferit'i çok fazla rahatsız etmemiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bakın örümcek kızın dostlarım odasında bir delik var. Bu deliği az önce Ferit açtı. Hatta buradan yukarıya çıktı, az kalsın yakalanıyorduk. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Dostlarım bakın radyasyon iksiri, şu iksir. Bakın bu iksirin size ne işe yaradığını söylemiştim. Dostlarım bu iksiri eğer birisine atarsam onun görünümünü bozuyorum. Direktman herhangi attım birisini atıyorum. Şu anda mesela Ferit'e atmak istiyorum ben. Bu iksiri direkt dostlarım Ferit'e de atarsam onun görünümünü bozacağım. Tipi böyle kayacak. Mesela örnek vereyim, ağzı dostlarım suratı göğsüne gelecek. Göğsü kafasına gelecek falan filan böyle. Suratı, sikini dostlarım yani tipi Ferit'in değişecek. Ve o yüzden şimdi bakın beni buradan göremezler diye düşünüyorum. Televizyon izlemeye devam ediyorlar ailecek. Bakın örümcek çocuk orada, Ferited burada, örümcek kız burada. Tarık kendi evinde herhalde. Direkt bak şöyle şu iksiri Ferit'e attım. Kaç!
Aa, ne oluyor?
İyi misin aşkım?
Aa dostlarım Ferit'e bir şey oldu, Ferit'e bir şey oldu, Ferit'e bir şey oldu. Örümcek kız iyi misin aşkım dedi. Bir dakika. Ferit'e ne oldu?
Ne oldu bana? Tipime bakın.
Dostlarım göremiyorum. Aa bakın dostlarım Feride'nin skini bozulmuş. Bir dakika şu kameradan bak. Dostlarım Feride'nin skini bozulmuş. Bakın dostlarım Feride'nin skinine bakın. Evet bakın işe yaradı. Ferited bağırdı. Aa diye bağırdı dostlarım. Aa dışarı kaçıyor. Örümcek kız koş, kocana bir şeyler oldu. Dostlarım bir dakika nereye gidiyor Ferited? Feride'nin skinine bakın dostlarım. Radyasyon iksirini attığım için Feride'nin skini bozuldu. Lan dur gitmeyin, çocuğu yalnız bıraktınız. Nereye gidiyorsunuz? Aa dostlarım gittiler. Zor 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 zor. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bir dakika örümcek çocuk, örümcek çocuk ne yapıyor? Dostlarım örümcek çocuğun umurunda diye bakın. Örümcek çocuk hala oturmuş televizyon izliyor. Ulan babana bir şey oldu. Daha demin baban yamuldu. Çocuğum biraz insan bir merak eder babasını. Babasına ne oldu diye merak eder dostlarım. Bu çocuk niye böyle ya? Bu örümcek çocuk dostlarım neden böyle yapıyor? Ulan insan bir merak eder. Babacım sana ne oldu? Aa baba tipine ne oldu falan diye. Bakın dostlarım Ferit'e iksiri attığım anda bağırdı direkt. Aa ne oluyor diye bağırdı. Örümcek kız da şey dedi. İyi misin aşkım falan dedi. Ferit de dostlarım sana ne oldu bana tipime bak falan dedi. Aşırı komikti yani. Bayağı örümcek dostlarım kesin örümcek kız şu anda Ferit'i boşayacak bakın ben size söyleyeyim. O tiple Ferit'e dostlarım kimse bakmaz. Tipini düzeltmesi lazım Ferit'in. Acaba bunlar nereye gitti bir de hastaneye falan gitmiş olmasınlar. Olabilir dostlarım, bu köyde hastanede olması lazım. Belki de şu an dostlarım hastaneye gittiler direkt. Hani mantıken Ferited korktu bir anda tipi bozulduğu için. Radyasyona uğradı çünkü. Bakın o radyasyon iksiri. O iksiri attığım için büyük ihtimalle korktu ve büyük ihtimalle de tahminlerime göre hastaneye gitmiş olma ihtimalleri yüksek. Ben de o zaman ne yapayım dostlarım, bunları bekleyeyim bari ben de. Aman diyeyim şu örümcek çocuk beni fark etmesin de dostlarım. Direkt ben şurada bekleyin. Şöyle bir şuraya geçeyim. Direkt dostlarım buradan kameralara bakacağım işte. Örümcek, örümcek çocuğa buradan bakacağım. Ondan sonra dostlarım direkt ben buradan bakacağım. Bekleyin bakalım Ferited ve örümcek kız ne zaman gelecek buraya.
Evet dostlarım, yaklaşık bir yirmi beş dakika oldu herhalde, yani yirmi otuz dakika on net olmuştur. yirmi otuz dakikadır bekliyorum, bakın hava karardı. Havayı kararmayı geçtim. Yani bunlar nereye gitti dostlarım yani, bakın gerçekten ağaç oldum. Şu anda hala kameralara bakmakta başka bir şey yapmıyorum. Ferited örümcek kız bir anda ben o radyasyon iksirini attıktan sonra gittiler ve hala daha gelmediler. Bakın yirmi otuz dakikadır bekliyorum. Ağaç oldum, sıkıldım yani. Keşke o iksiri atmasaydım dostlarım, daha farklı şekilde trollerdim. Bunlar nereye gitti bilmiyorum. Tahminlerime göre Ferited büyük ihtimalle hastaneye gitmiştir. Tipi değiştiği için. Ama inanın bana şu an dostlarım ne yapacağımı bilmiyorum. Bakın mesela
Aa, sen de kimsin?
bir dakika, kim konuştu? Örümcek çocuk. Dostlarım fark etti. Fark etti beni, fark etti. Dur bekle. Konuşalım. Dur kaçma, bekle, dur gel buraya. Dostlarım örümcek çocuk beni gördü. Hayır. Bir dakika dostlarım gördü beni. Gördü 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 gördü. Hayır. Trollümüz patlayacak bir dakika. Dostlarım salak gibi burada bekliyorum yarım saattir. Örümcek çocuk yukarıya çıkmış. Ben ona bakmayı unuttum. Hayır. Dostlarım ha sen de kimsin falan dedi. Bir dakika. Nerede bu? Lan bir dakika, Tarık'ın evine gidiyor. Dostlarım Tarık'a söyleyecek. Bir dakika, beni gördüğünü Tarık'a söyleyecek. Umarım örümcek çocuk dostlarım beni tanımıyordur. Eğer beni tanıyorsa, skinimi biliyorsa, benim YouTuber olduğumu biliyorsa bakın Tarık çıktı. Vallahi Tarık'a söyleyecek. Dostlarım Tarık'a söyleyecek. Ya örümcek çocuğa zarar vermek istemiyorum. Onu o anda Stone Converter'a taş yapabilirdim ama dostlarım bunu ona yapmam. O daha çocuk çünkü. O yüzden yani şu anda ortaya çıkabiliriz. Eğer örümcek çocuk bakın beni tanıyorsa, benim YouTube kanalımı biliyorsa, Ferit'le arkadaş olduğumu biliyorsa dostlarım kesin söyler Tarık'a. Tarık'ın evine girdi. Ne yapacağız? Bir dakika. Tamam, şu anda Ferit örümcek kız ortada yok. Tarık var. Tarık'ı alt edebilirim dostlarım. Lan bir dakika. Bakın dostlarım Ferit'in oğlunu oraya bıraktı. Ferit'in oğlu Tarık'ın evine girdi. Tarık buraya geliyor. Dostlarım Tarık buraya geliyor. Bir dakika, Tarık buraya geliyor. Tarık buraya geliyor. Tarık buraya geliyor. Dostlarım Tarık buraya geliyor. Stone Converter al. Dostlarım bir dakika, bir şey diyor.
Boralo, senin olduğunu biliyordum. Seni yakalayacağım.
Senin olduğunu biliyorum, seni yakalayacağım falan diyor dostlarım Tarık. Tamam peki Tarık, sen bilirsin. Neredesin? Sen bilirsin. Oldu! Dostlarım oldu. Oldu. Tarık'ı taş yaptım. Tarık'ı taş yaptım. Tarık'ı taş yaptım. Dostlarım Tarık'ı taş yaptım. Bunu yapmak zorundaydım. Bakın dostlarım Tarık anladı benim olduğumu. Boralo olduğumu anladı. Tarık Boralo olduğumu anladı. Daha demin şey dedi. Boralo senin olduğunu biliyorum, seni yakalayacağım dedi. Dostlarım demek ki bakın örümcek çocuk beni tanıyormuş. Skirinden tanıdı beni. Ve direktman Tarık'a yetiştirdi. Tamam şu an Tarık'ı taş yaptım. Ne yapacağız? Sakin olacağız. Troll devam edeceğiz dostlarım. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Bir dakika kameraya bakmam lazım. Lan geliyorlar. Dostlarım Ferit'le örümcek kız geliyor. Tamam, büyük trolü başlatma vakti geldi. Dostlarım büyük trolü başlatma vakti geldi. Bir dakika, Ferit konuşuyor.
Tarhan olmuş böyle. <laughs>
Dostlarım Tarık'ı gördüler büyük ihtimalle bak. Tarık'a ne olmuş böyle falan diyor. Tarık'ı gördüler büyük ihtimalle. Dostlarım büyük ihtimalle Tarık'ı gördü şu anda bakın. Tarık'ın taş olduğunu gördü. Bakın dostlarım sesli komut özelliği, bakın size bunu söylemiştim. Şu an dostlarım bu sunucuya sesli komut özelliği kurdum. Yani sesli bir şekilde konuşabiliyorum. Onun için şunu aktif etmem lazım. Tamam aktif ettim dostlarım. Şu an neye basarsam Ferit'le konuşabileceğim. Büyük troll yapma vakti geldi dostlarım. Bobby'yi ortaya çıkaracağım. Sandığın içinde Bobby var, unutmayın. Hazır mısınız? Ferited! Odamdaki sandığın içinde seni bir sürpriz bekliyor. Gelsene yukarıya kral. Tamam dostlarım kapattım. Şu anda beni Ferit'in yüzde yüz duyması lazım. Hemen saklandım. Bir dakika dostlarım, şuraya gelmesi lazım şu an. Şey dedim bakın direkt odamda, odamdaki sandıkta seni bir sürpriz bekliyor ya, dedim. Eğer dostlarım buraya gelirse ve bakın şu sandığı açarsa dostlarım direktman direktman bakın direktman dostlarım Bobby ile karşılaşacak. Şu an çok heyecan yaptım bakın şu anda küçüldüm, saklandım şu anda. Şu anda direkt Ferit'in odasındayım dostlarım, saklandım. Buraya gelmesi lazım ve o sandığı açması lazım. Bakın eğer şu sandığı açarsa, şu sandığı dostlarım direkt şu sandığı açarsa direktman içinden Bobby çıkacak. Aşırı heyecanlıyım şu anda. Hadi gel lan Ferited, hadi lan. Dostlarım hadi gelmesi lazım artık. Niye gelmiyor bu? Hadi lan Ferited, neredesin?
Geldi. Dostlarım geldi. Geldi! Dostlarım geldi. Sandığı açması lazım. Hadi sandığı aç. Lütfen sandığı aç. Ferited açtı! Dostlarım Bobby geldi. Yes! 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 Selamı.
Bobby, senin burada ne işin var? Ne arıyorsun?
Ya dostlarım bakın nasıl yazdık. Dostlarım bakın Bobby senin burada ne işin var diyor. Ne sandın, ne arıyorsun burada? Ha, dostlarım bakın Bobby sen ne arıyorsun burada yazdı. Söyledi bana. Bobby de hay yazdı bakın dostlarım, Bobby selam yazdı. El hareketi. Yes! Dostlarım Bobby mutlu. Dostlarım Bobby Ferit'e diye mutlu. Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızları nazlı cilveler. Sana söylemiştim Ferited. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Boralo'yu trollemek dostlarım dünyada yapılacak en büyük hatalardan bir tanesidir. Çünkü bu trolü beni trollerseniz o trollün yüz katını size Boralo yapar bakın. Evet Bobby'cim, kardeşim, Ferit'in içinden geçtin. Çok korkuttun onu, sana teşekkür ederim. Kral bir adamsın. Dostlarım Ferit'e bakın şu anda yamulttum. Örümcek kız nerede acaba? Durun bakayım. Merak ettim. Aa dostlarım örümcek kız kaçmış. <laughs> Dostlarım örümcek kız kaçmış. Tarık nasılsın, iyi misin? Taş oldun sen de. Dostlarım Tarık'ı düzeltmek lazım. Ayıp olmasın şimdi. Vallahi dostlarım Tarık'ı da bir düzeltmek lazım olabilir. Dostlarım vallahi şu Tarık'ı düzeltelim. Bence en mantıklısı o şekilde olur. Çünkü ayıp oldu. Trollümüzü yaptık bu şekilde. Yani Tarık'ı taş bırakmayalım dostlarım. Stone Converter'a bir kez daha vurursam. Aa bakın oldu dostlarım, düzeldi. Tarık nereye gidiyorsun? Dur kaç tane Tarık, tamam git hadi git. Ferited nerede? Lan Bobby? Bobby? Bir dakika bir dakika dostlarım, Bobby niye yerde? Ferited nerede oğlum? Lan daha demin Ferited'i burada biz yamult... Dostlarım yamultmuştuk daha demin Ferited'i burada. Bir dakika, what happened? Bobby ne oldu lan? Where is Ferited? Dostlarım daha demin Ferited'i burada yamultmadık mı? Bobby niye yerde yatıyor lan? Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk Bobby, ayağa kalk. Oğlum ayağa kalk lan. Daha demin dostlarım Ferited'i burada yamultmuştuk. Yamulmuştu. Bobby nasıl ayağa yere düştü? Ne oluyor oğlum? Ferited nerede? Where is Ferited? Cevap ver oğlum. Ferited nereye gitti? Bobby! He ran away kaçtı mı? Oğlum nasıl kaçtı? Adam yamulmuştu. Dostlarım bir dakika, nasıl kaçabilir? Çık şuradan. Böyle bir şey mümkün değil dostlarım. Kaçamaz ki mantıken. Lan ne oluyor oğlum? Sandık niye yok oldu? Bir dakika dostlarım, blok almam lazım. Bekleyin. Ferit'in kaçtığını söylüyor. Nasıl kaçabilir ki böyle? Mümkün değil yani oradan kaçması. Çok mantıken dostlarım baba hareket yaparak birisini yamultursa onun kaçmasının dostlarım imkan ihtimali yok. Kaçamaz yani. Mümkün değil. Bir dakika bir yukarıya çıkacağım. Nereden kaçtık oğlum? Nereden kaçmış olabilir? Hepsi burada. Yok oldular. Ne oluyor oğlum? Dostlarım böyle bir şey mümkün değil. Eğer Bobby birisini yamultuyorsa el hareketi yaparak, ki ekranda görüyorsunuz daha demin yamultmuştu. Yamulttuğu kişinin dostlarım kaçması, tekrardan düzelip kaçması mümkün değil. Bir anda bakın burada tüm aileyi gördüm. Tarık, Ferited, Örümcek Kız, Örümcek Çocuk ve bir anda yok oldular. Ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.